Beyler beyler, herkese merhabalar beyler. Normalde beyler çok nakit harcadım bu EDS'de. Hani Rainer ve Bane çıkarmak için siz de biliyorsunuz. Ama altın harcayacağız bu sefer. 1 milyon 900 altınımız var. Hedef sizin de bildiğiniz gibi takla veya işte başka değerli eşyalar. Şöyle bir başlayalım beyler. Bakalım nelerimiz varmış. İlk roundda RP kutusu, öteki roundda ne istiyoruz? Ben ilk roundda RP kutusu istiyorum abi. Öteki roundda yine RP kutusu olsun. Evet. Christopher Smith galiba bu. Çok saçma bir set. Yiğit Demir'i geldi. Bakalım kırılacak bu sefer. Yok, kırılmadı. Çanta geldi. Çantayı tabii ki de almıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Tabii ki de kırıldı. Çok normal. Yine kırıldı abi. Çok kırılacak tabii ki de. Şöyle şunları bir kapatalım abi. Hop. Bunun bir bug'u varmış beyler. Hani bilmiyorum. Şöyle iyi geldi ya bu. 3 günlük iyidir yani. Kullanırız bunu da. Abi takla çıkaran şu anda yok galiba. Alta bakarsanız eğer. Aha varmış lan. Mert diye birisi çıkarmış. 7 günlük kurt. Takla değil ama sersemletmesi çıkarmış. Yine de bedavadan iyi yani beyler. Nasıl çıkardıysa artık bilmiyoruz. Yine 2 geldi kurt görüşü. Bakalım takla çıkacak mı beyler? İhtiyacım yok ama bir 90 günlük çıkarsa. Aha. Şurada takıldı kaldı be abi. Yok artık ya. Oğlum azıcıktan yanına kaysaydı bir takla gelseydi var ya. Feci olurdu var ya. Çok iyiydi. Çok iyi olabilirdi yani. Bakalım yine kırıldı. Son 1 milyon 600 kaldı. Son 5. roundda kırılıyor. Hologram geldi. O da iyidir. Yine kırıldı abi. Daha çok 5. roundlarda kırılıyor beyler. Yine 2 geldi abi ya. Hızlı hızlı yapacağım bundan sonra. Şöyle yapalım. Yeniden doğuş geldi. Abi yine aynı şey geldi ya. Allah'tan kırılmıyor diyelim ama. Abi yine aynı şey geliyor. Bug'a girdi galiba. Aa bakalım. Sonra Tomita geldi. Hızlı hızlı açıyorum. Yine yeniden doğuş geldi. Bakalım takla çıkacak mı? Hadi abi.
As yine kırılıyor abi durmadan. Yine kırıldı abi. Taklaya oynuyoruz beyler. Riske girmeden olmaz bu işler. Takla olmadan olmaz. Taklam var ya, takla ihtiyacım yok. Da yani 90 günlük fena olmaz yani. Çok iyi olur bence. Hızlı hızlı açalım. Abi full kırılıyor lan. Şuraya bak beyler, buga girdi. Şunu da açayım. Baksanıza full kırılıyor 5. roundda. Evet, hediye kutusu buga girdi gördüğünüz gibi. Artık bunları bir yerimize monte ederiz. Bir gölgeden bir çıkayım, başka kampa gireyim abi. Şöyle bir klan sunucusu 8'e girelim. Boş bir kamp. Hem iyi olabilir bence. Klan sunucusu 8'e bir girelim abi. Daha sonra şöyle bir EDS'ye bir tıklayalım. Bakalım. Christopher geldi. Yine kırılıyor abi 5. roundda ya. Şuraya bak. Full 5. roundda kırılıyor lan. Hiç RP kutusu da çıkmadı şu ana kadar. Çıktı mı? RP kutusu çıksaydı alırdık. Açardık el sonu. Şuraya bak abi, hiç çıkmadı ya. Dur şunu alalım bari. Valla işe yarayanları alacağım. Bu da işe yaramaz. Baksana abi 5. çok sinir oldum şu an. Oha. Sonunda yani. Kırılmadı abi, şuraya bak. Full 5. roundda kırılıyordu. Beyler. Abi yine kırılıyor ya. Yok artık. Beyler tamamen düzenbaz yani. Şuraya bakın. Bakın mesela şuradaki şeye bakın abi. Hani bu geliyor, bu geliyor. Wolfteam öyle bir olay yapmış ki bunun çıkması mümkün değil abi. Hani çıkartan yok bak, gördüğünüz gibi mümkün değil, çıkartan olamaz yani. Hani bunu çıkartamam alt, eğer siz de bunlardan bir tanesini çıkarttıysanız eğer taklaları yani. Şu iki takladan birini çıkardıysanız alta yazın. Yani bunun çıkması mümkün değil gibi bir şey yani. Yine de bilmiyorum ama şu asaleti alayım lan. Asalet işe yarıyor. İşte bir geliyormuş 90 günlük. Abi gelmesi mümkün değil ama hani ne bileyim insan bir umut diyor hani. RP kutusu gelirse alacağım bu arada. Gözümden kaçmış olabilir bilmiyorum ama. Abi hadi ya. Kırılma anasını satayım ya. Abi şuraya bak. Kırılma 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 kırılma. Of of. Doğru, bu hediye kutusunu ben ne yapacağım? Full bak gördüğünüz gibi öteki kırılmadığı gün de hologram çıkmıştı. Yani kırılmadığı zaman da hologram çıkmıştı. Bu sefer Tomute çıktı yani. Hadi abi ya, 100 KP nedir ya? Al götüne sok diyor resmen. Şuraya bak, dalga geçiyor resmen beyler. Son 400 bin kaldı. Yine dalga. Abi hadi ya, bu da kırılırsa son 3 tane daha deneyeceğim beyler.
Allah'ım yarabbim ya. 2. Son 2 tane daha. Ya 100. Son bir tane daha abi. Kırılma lanet olası. Şu geldi beyler yine. Hadi bakalım son. Kırılana kadar kırıldı. Neyse beyler, 200 bin altın bana da kalsın yani. Bir videonun daha sonuna geldik beyler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani elde ettiklerimiz şunlar açıkçası. Asaleti bir kullanalım abi. Hani gördüğünüz gibi sizin de rezillik anasını satayım. Şuraya bak. Şunlar işime yarıyor. 3 günlük 3 günlük geldi yani. Bunlar iyidir ya. 2 nokta kurt görüşü iyidir yani. Kullanırız bunları da. Zigana da gelmiş. Zigana da iyidir yani. Şunları bir kullanalım da. Yeniden doğuş süresi sıfırlama yokmuş. Bakın bunları da kullanalım. Hızlı hızlı doğarız hem. Bunu da kullanalım şuradan. Bayağı çıktı bunlardan ya. Angela'nın seti çıktı. Başka yine bunlar çıkmış. Başka yine bunlardan çıkmış abi. Gölge pençesi falan filan cart curt. Bir videomuzdan sonuna geldik beyler. Eğer hani bu tür altın harcama videoları istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Eğer hani bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız cidden bana destek olmuş olursunuz. Farklı videolarda.